Şimdi burada K L orta noktası, nokta ise eğer şöyle yapalım biz. Şimdi şuradaki D B köşegenini birleştirelim. Bu birincisi, bu olsun. Şimdi temel benzerlik teoremi, temel e, benzerlik teoremi neydi? Eğer şurası yöndeşten dolayı atıyorum nokta ise burası da nokta olmuş olacak. Şimdi burası düzgün bir beşgen olduğu için yüz sekiz olacak bir iç açımız. Bunları nasıl paylaştıracağım? otuz altı. Nasıl paylaştıracağım? otuz altı. Peki burası ne olacak? yetmiş iki olacak. Aynı zamanda burası da yetmiş iki olacak yöndeşten. Peki çünkü paralel olmuş olacak. Bunlar orta taban olduğu için. Şimdi e, şurasının tamamı doğrusal olduğu için yüz seksenden neyi çıkaracağım? yetmiş ikiyi çıkaracağım. Buradan ne olacak? yüz sekiz cevabı karşımıza gelmiş olacak. Doğru cevap. Düzgün olan beşgenin bir iç açısı kaç derece? yüz sekiz derece. Bunu birleştirdik. Şimdi şurası yüz sekiz ise burası ne olacak? otuz altı olacak değil mi? Aynı zamanda burası da otuz altı olmuş olacak. Burası da otuz altı olmuş olacak. İkizkenar üçgen. Burası da otuz altı olacak. Sebebi şu. E bunlar her ne olacak? yüz sekiz. Bak şunların yüz sekiz olduğunu biliyoruz değil mi? Peki şu doğrusal olduğu için bakın şurası doğrusal olduğu için otuz altı artı otuz altı yetmiş iki. Ben yüz seksenden yetmiş iki çıkardığımızda bakın şuradaki, bak şuradaki ifade bize neyi vermiş olacak? yüz sekizi vermiş olacak. Şurada bir üçgen var ve bunlar birbirine eşit olduğu için ikizkenar üçgen. Buraya da x diyeceğim. O zaman iki tane x artı yüz sekiz eşittir ne olacak? yüz seksen. Buradan yüz sekizi karşı tarafa attığımızda yetmiş iki olacak. yetmiş ikiyi ikiye böldüğümüzde otuz altı cevabını bulmuş olacağız. Düzgün altıgende buradaki B E uzunluğu ne olacak? Simetri eksen olacak. Bunları birbirine ne yapacağız? Ayırmış olacağız. Açıortaydır simetri ekseninde. O zaman bu düzgün altıgenin bir iç açısı ne olacak? yüz yirmi derece. İki eş parçaya böldüğüm için altmış olacak. Buradaki bakın G B ve A ve H bizim karemiz olduğu için burası doksan derece olacağından dolayı buraya kaç kalacak? otuz kalmış olacak. Şimdi burası doksan değil mi? otuz. Burası ne olacak? altmış olmuş olacak. Şimdi şöyle yapalım biz. Şimdi burada bakın köşegen olduğu için A G kimin köşegeni? Karenin köşegeni. Burası ne olacak? kırk beş olacak. O zaman şuradan gidelim. Bakın A K B üçgenine dikkat ederseniz buradaki iç olan açılarımız altmış ve kırk beştir. Dış açımız burada nedir? X'tir. altmış ve kırk beşe komşu olmayan dış açımız X olduğu için şöyle bir kural vardı. İç açıların toplamı kendisine komşu olmayan dış açıya eşittir. O da bize ne olacak? yüz beşi vermiş olacak.
Şimdi düzgün beşgende B D köşegeni ile B E köşegeni aynıdır zaten bunlar. Köşegenler birbirinin aynısıdır. Eşittir daha doğrusu. O zaman e, bakın burada B F D eşkenar üçgen olduğu için şununla burası ve aynı zamanda bunlar birbirine eşit olmuş olacak. Burası altmış derece olduğunu biliyoruz ama şurasının kaç olduğunu biliyoruz. Burası yüz sekiz derece olduğu için burası otuz altı olmuş olacak. Aynı zamanda burası da otuz altı olmuş olacak. Şimdi burası da otuz altı olmuş olacak değil mi? Peki şurası yüz sekiz olacak. O zaman şöyle yapalım. yüz sekizden yetmiş iki çıkardığımızda burası ne olacak? otuz altı olacak. Peki şimdi şurası komple nedir? Taradığım yer altmıştı. Bir de burada otuz altı var. doksan altı oldu burası. doksan altı. Burası x olduğu için ikizkenardan iki tane x artı doksan altı eşittir ne olacak? yüz seksen derece. Bunu karşı tarafa gönderdiğimizde ne olmuş olacak burası? seksen dört. Peki seksen dördü ikiye böldüğümüzde e, ne olur? kırk iki olmuş olacak. Doğru cevabımız buradan kırk iki olmuş olacak. Şimdi mesela bir iç açıdan yüz seksen çıkardığımızda dış açıyı buluruz değil mi? Veya bir dış açıdan yüz seksen çıkardığımızda neyi bulacağız? Dış açıyı bulmuş, iç açıyı bulmuş olacağız. Ne demek istiyorum? Bakın şimdi. Düzgün altıgen olduğu için burası nedir? yüz yirmidir değil mi? Burası kare olduğu için doksan. Tam açı üç yüz altmış derece. Şurayı bulacağım şimdi. Alfa diyelim buraya. Alfa artı yüz yirmi artı doksan kime eşit? üç yüz altmışa eşit. Burası ne oldu? iki yüz on. Karşı tarafa aldığımızda e, ve çıkardığımızda burası yüz elli olacak. Yani bir iç açımız yüz elli ise o zaman dış açımız ne olur? Dış açımız yüz seksen eksi yüz elliden otuz olmuş olacak. O zaman üç yüz altmışı her zaman dış açıya böldüğümüzde neyi bulacağız? Kenar sayısını bulacağız. O da bize n yani on ikiyi vermiş olacak. Doğru cevap B şıkkı.